Her gün bir genci kurtarsak bize yeter ya. Bırak ayda bir genci kurtaralım. yirmi sekiz binde bir olsun. Bu bize yeter elhamdülillah. Evet. Namaz cennete gitmeye vesiledir kardeşlerim. Namazı cemaatle eda etmek lazım. Ashab-ı kiram efendim namaz denildiği zaman diyor biz camide namaz aklımıza gelirdi. Mescid-i Nebi'de namaz aklımıza gelirdi diyor. Bu da önemli değerli kardeşlerim. Bakın Resul Efendimiz buyuruyor ki Sünen-i Ebu Davud'da geçen hadis-i şerifte Allah beş vakit namazı kullarına farz kıldı. Kim? Abdesti güzel alır. Bak daha abdestten. Bunun da öncesi var. Tuvalete de düzgün abdest, tuvalete de düzgün gideceksin. İslam'a uygun tuvaletini düzgünce yapacaksın. Bak ha. Onu kaç kez anlattım. Onun için geçiyorum. Kaç kez anlattım bunu. Ondan sonra diyecekler ki hoca hep tuvaletten bahsedip duruyor. Tuvaletin, tuvalette nasıl çiş yapılır bize bundan bahsediyor diyecekler. Bunu kaç kez anlattım geçiyorum. Bir Müslüman İslam'a uygun tuvaletini yapar. Sonra istinca istibra diyoruz. Düzgünce temizliğini yapar. Tuvaletten sonra da en az kırk adım efendim yürür. Erkekler için bunu söylüyoruz. Efendim biraz böyle bekler yani. Sonra abdestini düzgünce alır. Beş vakit namazını vaktinde düzgünce kılar. Rükûsunu ve huşuğunu tam yaparsa bu kimseye Allah ona bağışlamaya söz vermiştir. Peygamberimiz diyor. Allah'ın sözü vardır günahlarını bağışlayacağına dair. Dikkat edin. Ve cennete koyacağına dair Allah'ın sözü vardır. Dikkat. Allah bize söz veriyor ya. Böyle yapmayan kimse ise Allah'ın bir sözü yoktur. Dilerse bağışlar, cennete koyar, dilerse biz ona karışmayız diyor yani. Azap eder. Sünen Ebu Davud'da geçen hadis-i şerifte. Yani kardeşlerim şu önemli olayı anlatayım. Ee, bu namazla ilgili namaz yolda koymaz demiş ya atalarımız. Bana arkadaşım anlattı. Bir gün yüksek lisanstan geliyoruz. Dedim ki buna bir yere gittik. Ya sen iyi bir adamsın. Böyle hep iyilik yapıyorsun. Allah'ın sana yardım yaptığına dair bana bir olay anlat dedim. Bak şimdi Allah'ın hikmeti. Bizde tecrübe çok. Ondan sonra adam öyle diyor. Hocam senin vaazları dinliyorum. Yaşanmış olayı anlatıyorum. Ha ondan dolayı uyumuyorum diyor bak. Dinliyorum diyor. Neyse kardeşlerim. Bu arkadaş ismini vermiyorum tabii. Bir gün diyor bir şehirden diyor çıktık yola diyor. Ben her şeyi biliyorum. Şehrini, dağını, mağını biliyorum ama genel anlatacağım. Genel, genel anlatıyorum kardeşlerim. Bir yüksek dağ üzerine çıktık. Demiş ki annesiyle beraber bir namaz kılalım. İkindi namazını kılalım diyorlar. Neyse namazı kıldık diyor, buz gibi diyor. Dağın doruğunda diyor. Hakikaten o dağdan inerken bazı arabalar, otobüsler falan frenleri falan şey yapıyorlar. Frenleri boş oluyor yani o kadar yüksek bir dağ. O dağı tırmanmışlar, dağın üzerinde ikindiden sonra kardeşlerim namaz yolda komaz diye anlatıyorum. Bak atalarımız boşuna söylemiyor. Atasözlerimiz bile bizim ya ayet ya hadisten gelir ya.
Yani düşünün ne kadar güzel söylemiş atalarımız. Neyse dağın doğrunda diyor namazı kıldık. İkindi namazını kıldık. Marşa basıyorum araba çalışmıyor. Marşa basıyorum çalışmıyor. Demiş ki ya anne demiş ne yapacağız? İşte namaz için durdulardı. Dikkat, namaz namaz için durdu bunlar. Sonra ne oldu? Anne demiş benim seni göndermem lazım. Bu arabayı ben, yani tek mal varlığım bu. Bu arabayı ben bırakamam. Gerekirse yatacağım, tamirci çağıracağım bir gün sonra. Neyse kardeşlerim otobüste gelmedi annemle akşam vakti olmak üzere. Baktık diyor koyunlar böyle şıngıl şıngıl çalıyor. Çobanın birisi çıktı geldi. Abi ne var demiş bizimki. Ya sana ne demiş ya şimdi bak. Ben diyor arkadaş diyor ki ben tamirciyim diyor. Çobana demiş ki ya kardeşim sana ne demiş ya dikkat. Çoban demiş ki abi bana bir tornavida ver ne olursun demiş. Ya bana bak çoban demiş benim demiş asabımı bozma. Zaten demiş burada bekliyoruz akşam olmak üzere. Hani biraz da ben söylüyorum belki arkadaşım böyle demedi ama buna benzer şeyler neyse demiş ki ya bir dur demiş ya. Ben demiş yapamadım tamirciyim. Sen çobansın sen mi yapacaksın? Dikkat edin kardeşlerim. Çoban diyor ki abi diyor sen yapamadıysan bana da bir beş dakika müsaade et diyor ya. Bir tornavida ver en azından bir de ben deneyeyim. Diyor ki arkadaş yüzde elli ihtimal var. Ya yapacak ya yakacak dedim diyor. Yüzde elli ihtimal büyük bir rakam değil mi? Yüzde elli. Ya yaparsa zaten diyor bir sıkıntı olursa diyor geceliğin gideceğiz arabayı çalarlarsa dedim. Yüzde elli ihtimal büyük bir ihtimal verdim tornavidayı. Adam diyor çoban elbisesini bir attı. Kepenek mi diyorlar ona ne diyorlar? Elbiseyi attı arabanın altına bir girdi diyor çoban. Tıkır tıkır bir şeyler yaptı. A, tornavida vermiş. Abi demiş ya marşa bas git demiş. Çoban diyor kepeneği aldı elbiseyi çıktı gidiyor. Marşa bir bastım araba çalıştı diyor. Dur demiş ya dur. Dur demiş. Ya bu nasıl olur demiş ya dikkat edin dikkat. Bu nasıl olur ben tamirciyim yapamadım sen çobansın nasıl yaptın bu arabayı tamir ettin? Namaz yolda koymaz ya. Çoban geri dönmüş demiş ki abi demiş ya benim babam burada çoban dikkat benim babam burada çobanlık yapıyor. Bu yüzlerce koyun babamın. Babam hastalandı. Babam hastalandı. Ben o hastalandığı için beni gel evladım bak demiş. Evladım buraya geleceksin. Benim koyunları güdeceksin demiş. Dikkat edin kardeşlerim. Bu yüzlerce koyuna bakmaya geldim. Ben aslında çoban değilim. Bilmem ne falanca şehirde oto elektrik tamircisiyim demiş. Gördünüz mü? Bak tam üç gün öncesinden adam geliyor. O araba bozulacak diye Allah iyilik yapan, namazlarını kılan o kişinin, o kişinin arabasını tamir ettirebilmek için Allah ne yapıyor kardeşlerim? Ta bilmem ne şehrinden tamirciyi getiriyor, oraya çobanlık olarak koyuyor, o adamın arabasını tamir ettiriyor ve yola devam ettiriyor. Sen namazını kılarsan namaz yolda koymaz. Yüce Rabbim hem bu dünyada hem de ahirette bizi yolda koymasın. Cennete girenlerden Peygamber Efendimizin yanında bulunup da vaazlarını dinleyenlerden eylesin. El Fatiha.